Selamlar arkadaşlar. MisterMami kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, başlıkta da gördüğünüz gibi eğer e, fotoğraflarınızın kalitesi kötüyse veya herhangi bir yerden bir fotoğrafı indirdiyseniz bunun kalitesi çok düşükse bunu nasıl yükseltebiliriz onu göstereceğim. Uygulama farklı arkadaşlar. Biraz detaylı ve güzel uygulama. Bunu e, sizlere göstereceğim detaylı bir şekilde arkadaşlar. Öncelikle Instagram adresim bu. Eğer anlamadıysanız bana yazabilirsiniz. E, yazabilirsiniz. Öncelikle geri geliyoruz. Arkadaşlar, uygulamamız bu. Ben size bunu Drive üzerinden e, link oluşturdum. Açıklama kısmından oradan alıp direktmen dosya olarak indirebilirsiniz arkadaşlar. Uygulamamız Wings. E, öncelikle buna bir giriş yapalım. Bakın, gördüğünüz gibi burada detaylı var. Bunların detaylarını ben size göstereceğim. Fakat şu an e, göstermek istediğim şey Imaging Quality, yani fotoğraf kalitesi. Fotoğraf kalitesi ne oluyor? Giriyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi e, Ultra H D var arkadaşlar. Yani fotoğrafınızı acayip şekilde kaliteleştiriyor. Çinler bunu yapıyor arkadaşlar. Gerçekten try now diyoruz arkadaşlar. Ben bir fotoğraf seçeceğim. Arkadaşlar, fotoğrafımızı seçtik. Bakın, gördüğünüz gibi önce ve sonrasını gösterecek bizlere. Repairing, yani onar, onarılıyor diyor. seksen doksan yüz. Bakın arkadaşlar, before bu şekilde, after bu şekilde. Yani bakın şöyle göstereyim. Before ve after. Hani hiç demeyin bunun şeyi yok. Vallahi acayip bir şekilde yükseldi bakın. Mükemmel. Bunu ardından save yapıyorsunuz ve kaydediyorsunuz. Neyse, ben buradan cancel diyeceğim. Okey. Buradan geri çıkalım. Ve burada gördüğünüz gibi Super Resolution, yani süper e, sonuç çıkartan dört K var. Buradan da seçeceğim. Bakın, buradan seçtim. Ultra dört K V I P. Okey diyelim. Bakın, dört K şeklinde kaydediyor. Bakalım göreceğiz. Bunu video olarak kaydediyordu sanırsam. Tamam dedi. Bakın, öncesi bu şekilde ve sonrası bu şekilde. Bakın bu öncesi, bakın sağ alt taraftaki şeyi basılı tutuyorum. Bu öncesi, bu sonrası. Yani arada mükemmel bir şekilde fark yaratıyor. Bakın önce sonra mükemmel. Buradan da save dedikten sonra indiriyorsunuz. Tabi bu V I P mi? Deneme olarak free, e, bazen video izletiyor sizlere. Günlük hakkınız var işte. Orası önemli değil. Her şekilde onun çözümü var. Ben şu an videoda söylemek istemiyorum. Demek istediğimi anlamışsınızdır. Uygulamamız bu. Detaylı bir şekilde anlatmamı istiyorsanız e, yorum kısmına yazabilirsiniz.
Dediğim gibi bayağı bir e, şeyler var burada. Yani özellikleri var. Burada recording diyor, ses kaydediyor. Değişik değişik şeyler arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bunların videosunu istiyorsanız geri kalanını çekebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı ve, ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.